Aqua gidiyor abi. Aqua gidiyor ve nereye gidiyor biliyor musun? Benim bahçeye gidiyor sanırsam. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum oğlum. Ha aslanım. Bu işler öyle değil işte. Öldün oğlum, öldün. Bu işler öyle değil işte. Böyle abi. Bu işleri böyle yapacaksınız abi. Herkese selamlar dostlar, ben Tolga. Yepyeni bir Bedwars videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde abi, her zamanki gibi klasik bir şekilde hemen şuradan 4 tane altın alacağım ve yatağımı tahta ile kapatacağım. Sonra komşularımızı rahatsız etmeye başlayacağız abi. Yataklarını kırmaya başlayacağız daha doğrusu. Hemen şuradan. Bu haritada da ilk defa oynuyorum abi. Umarım çabuk çözeriz haritayı, bakayım. Şurada bir komşumuz var. Burada diamond'ımız var. Burada da bir komşumuz var. Tamam abi. Başka da bir şeye gerek yok öğrenmek için. Tamam, şurayı kapadım. Şura şöyle şöyle böyle böyle. Sonra bir tane de buraya attım mı yeter. Hatta dur lan. Şu elimde 2 tane kaldı lan. Niye boşa gitsin? Şuraya koyarım. Sanki bana biri geliyordu ama bilemiyorum. Yok, komşumuz hala orada. Tamam. Ne yapacağım? Şuradan bana blok lazımdı. Bloğumu aldım. Sonra şunu attım. Evet. Adam hızlı blok koyuyor. Beni bayağı bir zorlayacak sanırsam. Tamam. Çok güzel. Hadi oğlum, yetişiriz. Çok güzel. Çok güzel, hadi. Tamam, sıkıntı yok. Ben bunu hemen direkt gidip rahatsız edeceğim abi. Direkt gidip rahatsız edeceğim. Rahatsız edeceğim. Abi gidemem, blok almam lazım. Hemen adam bayağı hızlı blok falan koyuyor ya. Oynamayı biliyor dedim de gerizekalı armut şeyini kapatmamış. Yatağını kapatmamış. <laughs> Armut, armut, bir numara armut, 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 bir numara armut. Nereye gidiyorsun lan armut? Hayırdır armut? Bu iş burada bitmedi armut. Gel buraya. Armut düştü. Armut yok oldu arkadaşlar. Evet, armutu iyi oynuyor sandık ama armut bildiğiniz kötü oynuyormuş. Neyse, diğer komşumuza gidelim hemen hızlı bir şekilde. Blok alacağım. Blok ve kılıç almam lazım. Taş kılıç. Bir dakika, etrafıma bir bakayım. Taş kılıç, tamam. Ya bu marketi kullanırken biraz yavaş kalıyorum abi ya. O yüzden de kötü oluyor. Hemen şuradan geçeceğim. Sonra yan komşuma gideceğim. Komşularımı halledersem abi sıkıntı yok. O geri zekalı TNT'yle benim base'i uçmaya çalıştı ama uçamadı.
Bana kafa tutuyordu, öldü. Ne yazık ki öldü. Hemen şuradan atla. Şuradan demir set alayım abi, bir dakika. Şuradan altınları toplayayım. Tamam. O kıran kırana çok güzel. Şuradan şey alacağım. Sonra kazma, balta, tamam. İşim tamamdır abi. İşim bitti buradan. Base'den ayrılabiliriz. Sen şöyle, sen de böyle. Tamam. Sonra bakayım sarı, yellow hayatta mı? Yok abi, yellow'u da kırıklar. Ben ne yapacağım? Aqua mı kırmış? Aqua da kırılmış. Ne kaldı oğlum? White lan gri kalmış bir. Ben o zaman şuradan biraz gidip şey alacağım. Diamond alacağım abi. Çünkü bana diamond da lazım abi. Şimdi onlar gelişmişse benim de gelişmem lazım. Yoksa fight'ta beni yenerler. Yani artı basıyorlar biliyorsunuz. Çok güzel geldik. Buradan sarıya geçsem var ya. Aa, Aqua, Aqua ne yapıyorsun lan? Aqua da hızlı yol yapıyor. Vay canına, hızlı yol yapan yapan abi ya. Geliyorum o zaman, bekle kanka. Kanka bekle, geleceğim abi. Bekle, geleceğim oğlum sana. Aqua çok çok hızlısın be kanka. Çok hızlısın yani, çok hızlısın. Geliyorum oğlum, bekle. Çok hızlısın ya abi. Nereye kaçıyorsun oğlum şimdi de? Lan oğlum ben sevmiyorum. Bak kaçma işte abi, korkuyorum senden. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel fight yapalım hadi. Haydi haydi. Haydi oğlum hadi. Gelmiyor lan. Gelmiyor lan. Ben gideceğim o zaman. Ölürsem de gideceğim abi. Ölürsem de gideceğim demiştim, öldüm. Sinir oldum ya. Bu şerefsizi öldüreceğim abi. Aqua sen bittin oğlum. Erkeksin ya, bekle geleceğim oğlum. Erkek ya seni. Öyle gelip de kaçmak yok. Bekle. Benim tek korkum ne biliyor musun? Ben bununla uğraşırken beni başkası gelip kırması. Neyse sıkıntı yok abi. Hemen şuradan gidiyorum. Aqua bittin oğlum sen. Sen bittin bu sefer. Gittiğim bittin abi. Çok fena kızgınım. Hayır, düşüyordum abi. Yanlış noktada space'e basıyordum, düşüyordum. Aqua hala ortaya yol çekiyor. Güzel. Ben ne yapacağım? Şuradan bir de altın elma alacağım. Tamam. Sonra elbisemi artı basacağım. Geri kalanını şöyle atacağım. Sonra şunu alacağım. Bir tane yiyeceğim abi. Aqua ne diyorsun kanka? Stop diyor. Ne? Kime diyor la? Bana mı diyor? Bana mı diyor la o? Anlayamadım ki. White hayatta benim şuradan gitmem lazım. Bu şerefsizi bulmam lazım abi. Şerefsiz neredesin?
Şerefsiz. Bir tane şerefsiz arıyorum arkadaşlar. Ulan aha o ne lan? Vay canına. 8 tane. Çok iyi oldu bu. Grey ayakta. Grey acaba şeyde mi lan? Basesinde mi? Şura mı? Aa basesinde abi. Benim base boşta. Ay Aqua. Aqua gel buraya. Aqua gel buraya. Aqua lütfen. Lütfen kaçma oğlum. Aqua gidiyor abi. Aqua gidiyor ve nereye gidiyor biliyor musun? Benim baseye gidiyor sanırsam. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum oğlum. Ha aslanım. Bu işler öyle değil işte. Öldün oğlum, öldün. Bu işler öyle değil işte. Böyle abi. Bu işleri böyle yapacaksınız abi. Aradan düşeceksiniz. Adamın bahçeye geldiğini gördünüz ya. Hemen atlayacaksınız. Tabi bilerek yapmadım. Onu söyleyeyim. Bilerek yapılmış bir durum değil abi. <laughs> Armut gibi düştüm. Neredesin? Abi bu arkamda gelip de durmasın. Etrafa iyi bakmamla. Aa bu alınmış abi. Bağlanmış. Bağlanmış tamam. Bağlanmış. Aa gidiyor bak. Görünmez şerefsiz. Şerefsiz görünmez abi. Şerefsiz görünmez abi. Görünmezsin tamam. Tamam görüyorum ben seni ama. Evet işte bu şerefsiz ya. Beni kırdın ama başaramadın. Sonuca varamadı. Sonuca varamadı abi. Çok güzel oldu. Hemen şuradan kim kaldı? Sadece gri kaldı. Sadece gri kaldığı için griye yardıracağım abi hemen. Şuradan altın elma alacağım. Az önce armut gibi düşmeseydim abi bu beni öldüremezdi. Tamam şu altın elmamı şuraya koydum. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Gri hazır mısın dostum? Gri. Gri. Gri rengi de severim ama olsun. Aa biri bitti abi. Yok bitmedi lan. O ne abi? Coins diyor. Super complete. Ha bir şey tamamlamışım herhalde, bana XP verdi abi. Hayır. Oğlum nereden çıktın lan sen? Sen nereden çıktın gözünü seveyim, bu ne lan? Oho ganimete bak. Ganimet ganimet ganimet. Çok güzel ganimet. Görmedim lan. Ciddiyim görmedim abi. Neyse çok güzel aldık onu. Sonuca bakalım.
Ama bizim işimiz çok kötü. Neden derseniz abi. Şimdi adamla teke tek kaldık ve onun yatağı var. Çok kötü. Benim tek şansım var. Ölürsem de bu videoyu atarım abi. Kaybedersem de atarım. Ama satmayacağım. Bunu bilin, satmayacağım. Ama satmayacağım dedim. Şuradan ben gidip bari diamond alayım da elbiseyi 2 yapayım. Satmayacağım dedim. Bari biraz sakin oynayalım. Bu adamı nasıl kırabiliriz? Ortaya gidik. Abi buradan düşmek istemiyorum lütfen. Ortaya gidik abi. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ortaya gitsem. Invincible alsam, görünmezlik iksiri alsam, iki tane emerald alsam, ortadan geri gelsem, görünmezlik iksiri alsam, acaba sonra görünmezlik iksirini içsem öldürebilir miyim? Deneyeceğiz abi, deneyeceğiz. Bekle, bir şeyler bulacağız. Yanlış taraf, şuraya vereceğiz. Tamam, çok güzel. Şuradan ilerliyorum. Griye gözükmemem lazım. Gri beni görürse basesinde çıkmaz. Abi bir saniye. Beyazdan şuradan şu beyaza, beyazdan griye. Ha? Harika değil mi? Aa, gri ortada, tamam. Dur bekle. Abi gelme abi. Abi ne yapıyorsun oğlum la? <laughs> Gerizekalı. Ben de şurada yanıyorum abi. Bana vuramadı gerizekalı. Gerizekalı bana vuramadı ve ben de onu aldım abi. Abi gri bu taraf mı? Abi gri çok ters noktaya düştük. Çok ters noktaya düştük. Gri orada değilmiş. Yanlış düşünce. Abi işte gel, uzatma abi. Gel. Gel. Nerede? Gördüm. Abi şerefsiz bak. <laughs> Şey atacağım bana değil mi? O fireball atacağım değil mi? Şerefsiz. Ama gelme dostum ya. Buraya gelme işte. Ölüyorsun. Yanlış oynuyorsun. Yanlış oynuyor abi. Yanlış oynuyor. Çok yanlış oynuyor. Oğlum elinde fireball var. Atsana beni, uçursana. Lag gidiyor. Off lol diyor. Oğlum bende o kadar lag yok ki, bakayım. Aynen, fazla lag yok ki. Bende lag yok ki. Bak sana full çekiyorum.
Iron Golem falan koyuyor ha. O zaman ben de o Iron, ama demirim yok. Bir saniye, demirim varsa şuradan alacağım. Varmış, çok güzel. Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Sonra şuradan şey alacağım, bir dakika. Bir dakika, şuradan Iron Golem'e karşı Iron Golem alacağım. Sonrasında yay alabiliyor muyum? Hayır, alamıyorum. Hayır, alamıyorum. Çok kötü. Hayır, geldi geldi geldi. Öldüm bu sefer. Öldüm. Öldüm abi. Öldüm. Cidden öldüm bu sefer. Bu sefer bende mi lag var, onda mı lag var bilemiyorum abi. Kusura bakmayın. Geliyor geliyor geliyor. Gelsin abi. Gelsin. Ben de sana gidiyorum. Abi çok yanlış oldu, bir saniye. Çok yanlış oldu. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Neredesin lan sen? Benim bu Iron Golem'i öldürmem lazım. O yüzden altın elma yiyeceğim. Şöyle yapsam. O, birbirine niye girmiyorsunuz oğlum birbirinize? Sonunda. Hayır. Hayır, öldüm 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 ya. Of of, kapatamadım abi. Kusura bakmayın ya. GG. Abi kusura bakmayın ya. Kapatamadım abi. Cidden kapatamadım. Neyse gençlik. Bu bölümde bu kadar olsun. Yine maçımızda Victor alamadık ama kapatamadım. O son bloğu koyabilseydim abi var ya, bir altın elmaya bakardı. Neyse, sağlık olsun abi. Neyse gençler, videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. En önemlisi de abi kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Evde kalmaya özen gösterin abi. Hepinizi seviyorum tekrardan. Bay bay.